Merhaba. Bugün çok güzel bir Orbeez oyuncağına bakacağız. Paketi açıyorum. Orbeezlerimizi bir gün önceden suya koyduk. Gördüğünüz gibi hepsi büyüdüler. Cupcake'li bir kabımız var. İki tane şekilli tabağımız. Pasta süsleri, pasta kabı ve bir tane Orbeezleri ezmek için ve o oraya koymak, o kaba koymak için bir makinemiz var. Buraya Orbeezleri istediğimiz renklere göre ayırıp koyuyoruz. Orbeez kutularını da tamamen dolduralım. Şimdi ezme kabımıza istediğimiz rengi alıyoruz. Ezme işi beni başta biraz zorladı. Sonra ama alıştım. Ezdiğim Orbeezleri krema poşetine koyuyorum. Şimdi de biraz sarı koyalım. Renk sırasını istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ezmek gerçekten de bazen çok zor olabiliyor. Biraz da mor eziyorum. Krema poşetine koyuyorum. Bu tam da pasta yaparken kullandığımız krema poşetlerine benziyor. İki tane krema poşeti var. Birinin ucu daha ince, birinin ucu daha kalın.
Şimdi pasta kalıbımıza Orbeez kremasını sıkmaya başlıyoruz. Kremayı çıkarken poşetin diğer ucunu bir lastikle bağlayın ya da elinizle sıkı sıkı tutun. Yoksa fışkırıyor. Şimdi pasta kalıplarını üst üste koyuyoruz. Şimdi süslerimizi koyalım. Hem beyaz çemberlerimiz var, hem pembe süslerimiz var, hem de bir tane yaş günü mumumuz var. Çok güzel oldu. Kalp ve kelebek şeklindeki kurabiye kalıplarını da sıkalım. Süsleri istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Bu oyuncakla oynamam bittiğinde parçalarını yıkıyoruz. Ama süzgeç gibi bir şeyin içinde yıkamamız gerekiyor. Çünkü Orbeez parçaları lavabonun giderine kaçarsa boruları tıkayabilir. Ayrıca bu kalıpların içine ezilmemiş Orbeezler de koyabiliyoruz. Böyle de çok güzel gözüküyor. Orbeezler gerçekten sürekli kaçıyorlar ve zıplıyorlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Videomu beğenin ve çocuk kafasına abone olmayı unutmayın.